Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Fas serisi yapmıştık. Şimdi siz bu videoyu izlerken Fas'ın 3. bölümü gelmiş olacak. Normalde ben finali yaptım. Daha cumartesi günü bitirdim. Şu an çarşamba günü ama atamadım işte, atmayı unuttum falan. Şimdi Fas serisini bitirdik normalde. Ben de Türkiye serisine geçelim dedim. Muhtemelen yarın ben Fas'ı atarım. Cuma günü de Türkiye gelmiş olur. Ve şimdi başlayalım. Bu arada daha fazlası gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle 3500 şuraya gitsin. Geri kalan 3500 de ülkeyi korusun. Evet, bu olan bir şey hep. Irak bize hep savaş açıyor. Bu hep olan bir şey. Şimdi biz savunacağız. Hep ben Türkiye alınca hep saldırı yapardım. Şimdi savunacağız. Çünkü Türkiye olmak çok zor. Gerçekte de çok zor. Oyunda da. Şurası Yunanistan'ın. Yunanistan Irak barışı kabul etti. Neyse. Pakt. Şimdi ben Yunanistan'ınkini kabul etmeyip bir iki şimdilik pakt yapalım. Ben Yunanistan'a sonradan saldıracağım. Şimdi sırayı bitirelim. Bir sırayı daha bitiriyorum. Ya işte Yunanistan oyunda da gerçekteki Yunanistan'ı yapmışlar işte. İşte Yunanistan arkacı. Ne dersiniz? Bilmiyorum. Başka biri bize savaş İtalya'da açmış. Ha, biz ne yapalım? İtalya Türkiye'ye savaş açtı. Biz bittik ki. Her büyüyen devlet bize savaş açıyor zaten. Tamam, Yunanistan yok oldu en azından.
Ya sen yok oldun. Nasıl hala denizde askerin var? Yok olmuş bir devletsin sen. 8000 ordusu var ve aldı. Evet. O nasıl kale diye savunuyor askerler. Savunucular var. Şöyle şuraya da bir şöyle şey yapalım. Evet. Şimdi bir dakika ben bir kesmem lazım. Evet, devam ediyoruz. Pakt, Rusya pakt göndermiş. Garip. İlginç. Şimdi evet saldırıyoruz. Tamam, 10 binlik ordumuz oldu. İtalya'yı yavaş yavaş püskürtüyoruz. 20 bin kişilik ordumuz oldu. İlginç. Bu kadar ilerlediğime şaşırıyorum. Evet. Şaşırıyorum. Der demez direkt bizi ittiler oradan. Yani oyundan niye şey oldu ha? Der demez işte. Şuradan bir 13.000 kişilik asker. Niye hep atıyor ya? Elim çıkma tuşuna değiyor herhalde. Şöyle tutayım ha. Şimdi Romanya bizi savaş mı ilan etti? Ne oldu? Dur. Ha, Romanya Pakt ve Irak'la Pakt. Hadi 2 saat basamıyor. Hı. Irak saldırmazlık paktı bitti diyor. Irak sınırına keşke asker yollasaydım. Pakt bitti dedi. Ya 20 binlik orduyu sen nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun? Dur. Pakt. İttifak. Hı. Evet, saldırıyoruz. Şeye gönderdim. Irak'a gönderdim. İtalya'ya da saldırıyoruz diyeceğim. Buralar evet, İran Irak saldırmazlık paktını kabul etmedi. Reddetti. Rusya saldırmazlık paktı bitti.
Rusya bak. Küçücük devlet kalmışsın şimdi. Bir 1000-2000'lik asker şey yapalım. Şurada 23 binlik asker var. O kadar ya lütfen ya. Ha, 12 bin tamam. Aldım. Biraz ilerleyelim şu oyunda. Sonra Pakt Rusya. Da ne da ne. Hay hay, bak şu an evet'e 50 bin kere. Heh. Şimdi oldu. Finlandiya burada ne arıyor? Neyse. Sorgulamıyorum oyunun mantığını. 10 bin şuraya. 10 bin şuraya. Evet. Başkentinde 30 binlik asker varmış. Evet. Evet arkadaşlar, video biraz erken bitiyor ama saldırmazlık, ben İtalya ile barış yaptım sadece. Görüyorsunuz benim topraklarımı. Topraklarımızı büyüttük. Sadece İtalya ile barış yaptım. Bir de Romanya'yı aldım. Evet, Irak saldırmazlık paktı bitti dedi. İtalya saldırmazlık paktı bitti dedi. Ve sonra ikisi de bana yine saldırmazlık paktı attı. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar izlediyseniz. Tabi atladıysanız da bir şey olmaz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.